Beşiktaş Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesinin ilk yarısından gol sesi çıkmadı Erman Hoca ile beraber. İlk kırk beş dakikayı değerlendireceğiz. <clears throat> Hocam Zaynutdinov'un iki çok güzel şutu var aklımda kalan. İkisi de güzel şut. Bir tanesi daha spektaküler bir hareket. Onun dışında e, Gedson iyi oynuyor. Gedson Fernandes. Beşiktaş tribünler dolu. Enteresan bir şekilde. İyi destek var Beşiktaş taraftarı.
Evet.
Biraz maç başında e, ufak tefek şey protestoları olmuş. Gedson'u alkışlamışlar. Necip'i alkışlamışlar. Onun dışındakilere ee, e, o kadar olacak. Taraftar haklı.
Doğru.
Taraftar haklı. E, böyle orta sahaların kolay geçildiği, topun Beşiktaş'ın ayağında kaldığı, Gaziantep'in kontratakla şans aradığı öyle orta seviye bir maç böyle. Vasatı aşmayan bir maç görüntüsünde. Ee, ama böyle bir gole sanki gol olurmuş gibi duruyor değil mi?
Hocam şimdi bu maçtan evvel bir şey söyleyeyim. Bu maç hikaye Beşiktaş için. Beşiktaş'ın bu sene işi yok. Şampiyonlukta işte dörde beşe girer mi? Onu oynayacak da. Ee, Beşiktaş önümüzdeki günlerde istikbaline karar verecek. Bak ciddi söylüyorum yani. Çok enteresan bir karar verecek. Bu kongre Beşiktaş için inanılmaz önemli. Hatta daha erken alınmalıydı.
Üçü de alındı.
Almışlar filan ama daha erken olmalıydı. Çok net söylüyorum. Çünkü süre yok. Beşiktaş için iyi değil.
Ondan şeyde de olamıyor herhalde otuz gün.
Ee, doksan artı birde bazı şeyler söyleyeceğim. Ben Beşiktaş'ta filan değilim ama yıllardır Beşiktaş'ı biraz gözlüyorum. Çok arkadaşım var, dostum var. Onunla ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Beşiktaşları ne kadar ilgilendirir, ne kadar ilgilendirmez. Belki bazılarına acı gelecek, bazılarına tatlı gelecek ama maalesef söyleyeceğim. Biliyorsun söylüyoruz, biraz kalıyor, kızıyorlar filan. Sonra iki sene sonra, üç sene sonra filan oluyor.
Sonradan çıkıyor.
Bir şeyler söyleyeceğim. Güzel bir şeyler söyleyeceğim, değişik bir şeyler söyleyeceğim. Buraya kırk elli bin kişi geliyor. Helal olsun. Beşiktaş seyircisi inanılmaz kulübüne sahip çıkıyor. Ama tabii bu saf ve temiz seyircinin e, hakkını vermek lazım. Bu saf ve temiz seyirciye saf ve temiz yönetim lazım. Saf ve temiz seyirciye, düzgün seyirciye düzgün yönetimler lazım. Bunun için bazı şeyler söyleyeceğim, Beşiktaşları ilgilendirir.
Şüphesiz.
Ne düşünürler bilmem. Biz gelelim maça, boş ver. Şimdi kafaları karıştırmayalım. Şöyle maç oynanıyor. Gidiyorlar, geliyorlar, gidiyorlar, geliyorlar. Hocam keçi boynuzu gibi. Gidiyorlar, geliyorlar, gidiyorlar, geliyorlar. İki tarafta bir şeyler oluyor.
Öyle bir yere geliyorlar ki ya hata yapacaklar, penaltı olacak, ya bir şey olacak, oyuncu atılacak filan. Tekrar maç baştan başlıyor. Yani öyle bir maç oturmadı. Hani şöyle bir almalar, vermeler filan yok.
Yok öyle olmuyor.
Öyle bir maç değil. O alıyor gidiyor, kaptırıyor, bu alıyor geliyor gittiriyor. Gidiyorlar geliyorlar, yoruyorlar, bizi de yoruyorlar. Kendilerini de fazla yoruyorlar. Yani futbol böyle oynanmaz. Futbol daha başka türlü oynanır. Ne kadar gider bu gidip gelme onu anlayamıyorum.
Ee, bu hata getirebilir ama işte bu bunlar.
Kontrolsüz. Yüzde yüz. Yüzde yüz yani bu.
O yüzden gole yakın dememin sebebi o.
Evet, yüzde yüz olacaktır. Çünkü yani bu kadar tempo böyle saçma sapan bir tempo ama. Kontrollü bir tempo değil.
Kontrolsüz bir tempo.
Bilerek bir tempo değil. İndirme bindirme yok. Beşiktaşlı topçu gene sakatlandı.
Ee, Ghezzal yine kas sakatlığı gibi duruyor.
Ya bunları alırken nasıl alıyorlar ya hocam ya? Ya Türkiye şey oldu ya. E, sakatlar ülkesi oldu futbol açısından.
Kiralık sezonundan sonra Ghezzal neredeyse sakatlanmadığı sezon yok onun ardından.
Türkiye oldu, Türkiye. Hocam Beşiktaş'tan bahsetmiyorum. Hepsi dahil bunlara, Galatasaray, Galatasaray.
Aa tabii tabii canım tabii.
Sakatlar ülkesi oldu ya. Ne kadar güzel geçiriyorlar bize ya. Yani nasıl geçiriyorlar yani? Ambulansla geliyor adamlar, sağlam raporu veriyorlar, alıyorlar abi. Yani neredeyse ya utanmasalar ambulans uçağıyla getirecekler filan ve biz alıyoruz ya.
Hocam ya da sen iyi antrene edemezsen adamı, iyi hazırlayamazsan patlar bir yerde şeyi.
E patlıyor işte, sigortalar gidiyor.
İyi çalıştıracaksın.
Gelen adamlar oynamıyor. İşte ben hiç oynamadım. Dört ay oynamadım. Dört ay sonra yeni başlayacak burada antrenmanı, beş ay.
O en büyük sıkıntı.
Filan. Ya olacak şey değil ya.
Bir de iyi geliyor, iyi durumda geliyor, gittikçe düşüyor gücü. O da ayrı bir sıkıntı. Şimdi dört aydır, beş aydır, altı aydır oynamayan adam tabii ki kolay dikiş tutmaz. Maç ritmini bulamaz.
Ben iyi malımı veririm ya.
İyi geliyor, adam elli altmış kez oynamış. Burada tık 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 düşüyor hocam.
Bilmiyorum. Ben iyi gelen az gördüm de. Ya nasıl iş anlamadım. Yani şey yani sakatlar ordusu abi, Türkiye'ye gelen topçuların geneli sakat.
Hocam altmış maç oynadı geçen sene Fred Manchester United'da. elli dokuz mu ne? elli küsur yani. E şimdi kas sakatlığı gözüküyor Fred'in. Burada da on dokuz maç oynadı. Çok da iyi oynuyor. Ama biz gördük yani adam ufak ufak şeyinde, fizik kalitesinde böyle ama çok iyi oynuyor bu arada.
Ya
Çok iyi oynuyor. Geçen yılda neredeyse altmış maç oynamış.
o zaman sende bir şey var.
E işte onu demeye çalışıyorum. Hani termal kamera şu bu falan diyorlar ama demek ki e, biraz daha iyi bakmaları gerekiyor.
Yani oralarda arama. Bilmiyorum.
Belki fizik kaliteyi biraz daha ileri çekecek şeyler yapmaları gerekiyor.
Geliyorlar mesela Galatasaray'da bir oyuncu var. Lan ya geldiği zaman daha zayıftı, gittikçe şişmanladı.
Ndombele mi?
Ndombili.
En dombili. Dombili deriz biz kilolulara, dombili. Adam bayağı dombili. Geldiğinde daha zayıftı, gittikçe dombili oldu.
Öyle olunca da oynayamıyor adam.
Demek ki şiş kebap filan Türkiye'de tabii o da var hocam. Akşamları yersen hele böyle dürümü, anladın mı hocam?
Ee,
Yanına da bir şeyler koyarsan hani ayran mayran.
şimdi diyorlardır ki siz nasılsınız da biz top oynamıyoruz. <laughs> Öyle bir küçük detay var <laughs> şu anda. Hocam ama bak ya, Beşiktaş, <laughs> Beşiktaş bütün maçı orada oynamış yani. Ama ceza sahasına girmiyor. Görüyor musun?
Evet. Ya öyle bir dişe dokunur pozisyon yok.
Şey hep
Sen zorla pozisyon yaratmaya kalktın.
yok. Yok. Öyle al verli bilmem neli.
Ceza alanına kaç sefer girmişler?
Bir bakalım, on birdi galiba. Bir kez daha getirebilir misiniz arkadaşlar? Yani o zaten Gaziantep bekliyor böyle beş dört bir gibi falan.
Kaleye atılan şutla ceza alanı.
Ee, ileriye uzun toplu adam sarkıtıyor. O Riaskos olabilir. İşte Drajus var. Onları ileri doğru göndermeye çalışıyorlar. Bakalım, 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 bakalım. on birmiş evet. Beşiktaş on bir kez girmiş rakip ceza sahasına. Böyle bir ilk yarıda çok daha yüksek olması lazım. Kontratak oynayan Antep'te altı kez girmiş.
Antep kaç kere girmiş? Kahve.
Beşiktaş'ın üç isabetli şutu var. Antep'in iki isabetli şutu var. Bir tane ön direk yaptılar.
Evet.
Ee, o e, Riaskos dokundu.
Bayağı tehlikeliydi.
Bayağı tehlikeliydi. Kanattan gelen topa. Ee, ama sanki gol olur bu maçta gibi duruyor.
Çok kontrolsüz bir maç oynadı.
Çünkü hata olurmuş gibi duruyor.
Mesela ceza alanına girişlerde mirişlerde öyle işler var ki ana şimdi penaltı olabilir mi diyorsun, olmuyor filan ama demek ki olur. Ya öyle işler oluyor ceza alanına girerken. İki tarafta da tuhaf işler var. Kontrolsüz bir maç. Kalitesiz bir maç. Müthiş bir seyirci var.
Evet. Tebrik etmek lazım yani. Ama tabii işte bir yandan da Beşiktaş işte e, yüzüncü yıl e, bir organizasyonda yapıldı.
Bu kongre mongre olayları.
Bilet fiyatları böyle yirmi dokuz liraya bile bir bilet vardı bugün. E, özel yüzüncü yıl forması falan. Bu tarz maçlarda e, seyirci takımının yanında duruyor. Zaten Beşiktaş seyircisi öyledir.
Hava da güzel.
Normalde böyle o mücadeleyi görse skor kötü de olsa da geliyor Beşiktaş seyircisi. Geçmiş zamanlarda bunun örneğini gördük de bu sene şey yok, bir o ruh yok yani. O Beşiktaşlılık e, görüntüsünü çok bulamadık bu sene takımda.
Olmaz.
Çünkü içeride sıkıntı var belli ki.
Olmaz. Daha da olmaz. Neden olmayacağını söyleyeceğim.
Programda.
Tabii. Neden olmayacağını söyleyeceğim.
Olamayacağını.
Tabii neden olamayacağını söyleyeceğim.
Değil mi?
Evet. Ne olursa değişebilir, ne olmazsa değişemez söyleyeceğim. Şey vereceğim yani. İsim vereceğim, şey vereceğim. Anlatacağım.
Birilerinin işine gelecek, birilerinin gelmeyecek ama hiç olmazsa insanlara biraz bir hani arka pencereye götüreceğim, bir bahçeye bakın diyeceğim, bir yan pencereye götüreceğim.
Hocam hiç olmazsa bir bir, bir, bir büyük resme bakıp bir perdenin arkasında ne oluyor onu görmeleri açısından iyi olabilir.
Yapmak lazım, yapmak lazım, yapmak lazım. Mesela şöyle söyleyeyim, kusura bakmasınlar. Basında <clears throat> görev yapan arkadaşların bir kısmı bunları konuşamazlar. Mesela Beşiktaşlı Beşiktaş'a bakıyorsa konuşamaz, Galatasaraylı. Oluyor, konuşamıyorlar. Haklılar da. Haber alamazlar. Yöneticilerle iyi geçinmeleri lazım filan filan filan. Münasebetleri vardır. Benim kimseyle münasebetim olmadığı için karşıdan söyleyeceğim. İnşallah iyi olur.
İnşallah hocam.
Çünkü Beşiktaş'ın iyi olması lazım.
Beşik, Beşiktaş iyi olsun hocam. Beşiktaş iyi olsun.
Süleyman abiyi çok severdim.
Evet. Ki yani onun bizim futbolumuzdaki yeri apayrı.
Beşiktaş'ın iyi olması lazım.
Gaziantep'te biraz daha böyle e, toparlanma durumunda gibi gözüküyor. Şumudica yani öyle bir hava getirmiş sanki.
Evet.
Zaten dokuz puana gelmelerinin altındaki şey de Şumudica efekti. Biraz o geldiği zaman böyle bir etki ediyor.
Yo, böyle oynarlarsa birlikte orta sıralarda kalırlar. Böyle oynadıkları müddetçe. İyi, yani iyi mücadele ediyorlar.
Akıllı oynuyor. Akıllı akıllı oynuyor. İyi mücadele ediyor. İyi kapanıyor.
İyi mücadele, evet. Hoş Sumudica
Bir yerde bir arıza çıkartabilir de ona <laughs> müsait e, bir yapısı var.
bir şeyler söylediydim. Şeyde Ankara İstanbul Adliyesi'ne yürüdülerdi.
<laughs> Evet aman hocam aman evet.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs>
Evet evet ona dikkat edelim.
Adliyeye yürüdülerdi.
Şeyi e, Mete Kalkavan'ı nasıl buldun? Ne düşünüyorsun?
Mete Kalkavan saçlarını uzatıyor da bir de hakemliğini uzatsa iyi olacak.
Mete Kalkavan hocam evet bayağı böyle bir havalı olmuş saçlar falan.
Saçları uzatıyor. Ben, ben de uzatıyorum.
Evet, o senden daha lapiska gibi hocam.
O bayağı, e tabii daha genç. Daha koyu renk saçları. Ama hakemliği de uzatsa iyi olacak biraz ama işte orada.
Antep bu anlık puan durumu dokuz puanı vardı. Burada beraberlikle gittiği için şu anda on gözüküyor. Ama yani oralarda şöyle söyleyeyim. Biz hakikaten aşağıda da büyük bir mücadele seyrederiz hocam ya.
Hocam oralarda o kadar çok değişecek ki.
Yani oralar bayağı bir kora kora ol gelir.
Tempo alırsa, ikinci yarı tempo aldı mı var ya.
Tabii tabii. Ya o can derdine düşecekler hocam orada artık.
Tabii. Orada her hafta bir maç filan.
Bu kadar kolay olmaz o zaman işler.
Kupada girecek, o zaman göreceğiz.
Evet. Evet. Dolayısıyla burada kazanılacak puanlar çok değerli. Takımlar da o pencereden bakıyor. Bakalım ikinci yarı neler getirecek? Müdahaleler olacak mı? Eksikler var tabii. Beşiktaş'ta ciddi eksikler var. O eksiklerin arasında Ghezzal da katıldı ilk yarıda. Özellikle savunma bloğunda önemli eksikler var. Tabii Abubakar'ın hastalığı.
Ghezzal iki senedir eksik ya.
Ghezzal evet.
Hiç gördün mü tam? Ben görmedim.
Varla yok arasında.
Yok abi, hiç görmedim.
Yani bir geldiği sene var, ondan sonra yok.
Yok. O kiralık oynarken çok iyi bir sezondu.
Evet.
Onun sonrasındaki sezon eh yani sallandı böyle. Sakatlıklar falan. Geçen sezon zaten yok. on on bir maç. Bu sezonda şu ana kadar bir şey etkisini göremedik.
Hiç yok. Sigorta atıyor demek ki var bir şey.
Var hocam. Atıyor, evet, doğru söylüyorsun. Evet. Ee, biz yavaş yavaş toparlayalım. Sözü skorboard'a bırakacağız. Ee, sonrasında doksan artı birde hocanın az önce de vurguladığı gibi Beşiktaş'la ilgili de söyleyecekleri var. Bizim bazı grafikler, istatistikler, rakamlar çıkartacağız. Bir bakacağız. Nedir ne değil diye. Şöyle bir haftayı toparlayacağız. Ee, yarından itibaren Ziraat Türkiye Kupası'nda üçüncü tur mücadelesi başlıyor. Süper Lig ekipleri de katılıyor. Salı, çarşamba, perşembe e, güzel doğal haliyle maçlar var. Doğal. En doğal hali. Ee, on üç karşılaşma, üç günde on üç karşılaşma Aspor ekranlarında olacak. Sonra Cuma'dan itibaren yeniden Süper Lig mücadelesine döneceğiz. Cuma akşamı Galatasaray Kasımpaşa maçıyla. Evet efendim, sözü skorboard'a bırakalım. Ardından doksan artı birde birlikte olun.